Özen TV'den merhaba. Şimdi Ls2 Chart Evo motosiklet pantolon tanıtımı ile beraberiz. Ls2 Chart Evo modeli esnek yapısı ve dayanıklılığı ile dikkat çeken bir model. Pantolon aşınmaya ve sürtünmeye karşı dayanıklı CE onaylı 600D polyester kumaşa sahip. Koruma kısımlarında CE onaylı EN1621 sertifikalı diz ve kalça korumaları yer almakta. Ayrıca diz korumalarında korumayı dizinize tam oturacak şekilde ayarlayabilmek için 3 kademeli ayar da bulunmakta. Pantolonun arka kısmında sele ile temas eden bölgesinde özel kaymaz bir malzeme kullanılmış. Ön kısmında rüzgarı engellemek için hem cırtlı hem de fermuarlı ön kapama sistemi yer almakta. İç kısmında çıkarılabilir iç astar mevcut. Bu sayede pantolon 4 mevsim kullanılabilmekte. Pantolonu üzerinize göre ayarlayabilmek için bel bölgesinde cırtlı, paça kısmında ise hem cırtlı hem de rahat kullanım için fermuarlı kısım bulunmakta. Pantolonun yan kısımlarında 2 adet fermuarlı cep mevcut. Sıcak havalarda daha rahat bir sürüş için bacak kısımlarında havalandırma fermuarları yer almakta. Diz kısımlarında koruyuculuk sağlaması adına ekstra olarak güçlendirilmiş kısım bulunmakta. Pantolonun bacak ve logo kısımlarında reflekte şeritler mevcut. Bu sayede gece sürüşlerinde diğer sürücülerin sizi fark etmesini sağlayarak güvenliğinizi arttırmakta. Pantolonun normal ve short boyları mevcut. Aralarındaki tek fark ise short modelinin bacak boyu 7-8 santim kısa olmasıdır. Bu model bacak boyu kısa olan kullanıcılar için özel olarak tasarlanmış. Ls2 Chart Evo modeli sağlam ve esnek yapısı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni tanıtım videolarının devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.